İlahi Ya Rabbi diyor. Alay ederler. Adı o sıra Hüseyin'miş Sümmani Baba'nın. Çocuk, sen bana öyle bir güç, öyle bir kuvvet ver ki Ya Resulallah, bu insanlar beni yadırgamasın.
on bir yaşındayken.
Sümmani Baba kendi kendine o bayırda oturuyor.
Ablak taşının başında.
Ha, yakınında. Yakınında oturuyor. Arkadan da su gidiyor. Bu dana budaları otarırmış. Şimdi bu konuştuğumu çoğu adam bilmez. Sümmani Baba'yı bilirler de nasıl olduğunu bilmiyorlar.
Evet.
Şimdi Sümmani Baba Cenab-ı Allah'a sığındı ya.
Evet.
Bir de baktı ki oho bir sakallı bir tanesi geldi. Hızır Aleyhisselam gelir. Cenab-ı Allah. Oğlum diyor, Allah'tan ne diliyorsun, ne istiyorsun diyor.
Evet.
Allah'tan istediğim odur ki bu dünyada mağdur olmam, huzuru mahşerde da Cenab-ı Allah'ın huzuruna yüzü ak çıkayım. Günahkar olmayayım. Ben bunu istiyorum. Kalk oğlum diyor. Gel o çeşmenin başına gel. Burada abdest edek.
Evet.
Ha burada iki rekat namaz kılar. Hızır Aleyhisselam.